Leyla, kasabaya taşınalı henüz bir hafta olmuştu. Büyük şehirdeki karmaşadan uzaklaşmak ve biraz huzur bulmak için bu küçük, sakin kasabayı seçmişti. Ancak kasaba, dışarıdan göründüğü kadar sakin değildi. Her köşesinde eski efsaneler, tuhaf söylentiler ve anlatılan korku hikayeleri vardı. En çok konuşulan ise ormanın derinliklerindeki terk edilmiş köşktü. Leyla, kasabanın tek kafesinde oturmuş, kahvesini yudumlarken köşkle ilgili hikayeleri dinliyordu. Yaşlı bir adam, köşkün bir zamanlar büyücülük ve hüddam ilmiyle uğraşan bir aileye ait olduğunu anlatıyordu. O aile, cinlerle iletişim kurardı, diyordu yaşlı adam, sesini alçaltarak. Ancak bir gece yaptıkları büyüler kontrolden çıktı. Cinler onları cezalandırdı ve köşk lanetlendi. O günden beri kimse oraya yaklaşmaya cesaret edemedi. Leyla, bu hikayeyi duyduğunda içinde bir merak uyandı. Her zaman maceraya açık biriydi ve bu tür söylentiler onu heyecanlandırıyordu. Arkadaşları onu uyardı. Leyla, oraya gitme. O köşkte cinler olduğu söyleniyor. Kim bilir ne tür tehlikeler vardır. Ancak Leyla söylentilere kulak asmadı. O gece el feneriyle köşke doğru yola koyuldu. Köşk, ormanın içinde karanlık bir silüet gibi duruyordu. Kapısı çürümüş, pencereleri kırıktı. Leyla içeri girdiğinde tozlu ve nemli bir hava onu karşıladı. Duvarlarda garip semboller ve Arapça yazılar vardı. Hüddam ilmiyle yazılmış büyülü formüller. Leyla, bunların sadece eski hikayeler olduğunu düşünerek kendini avuttu. Ancak içeride ilerledikçe tuhaf sesler duymaya başladı. Fısıltılar, ayak sesleri ve bazen derin bir inilti. Köşkün derinliklerinde eski bir kitaplık buldu. Raflar tozlu kitaplarla doluydu. Bir tanesi dikkatini çekti. Cinler Alemi ve Hüddam İlmi. Kitabı eline aldığı anda odanın sıcaklığı aniden düştü. Nefesi buğulanmaya başladı. Kitabın sayfalarını çevirdikçe fısıltılar daha da artıyordu. Sonunda kitabın ortasında bir dua buldu. Dua cinleri çağırmak için yazılmıştı. Leyla merakına yenik düşerek duayı okumaya başladı. Ey karanlığın bekçileri, ey görünmeyenlerin efendileri, size sesleniyorum. Gelip bana görünün. O anda odanın her yerinden siyah dumanlar yükselmeye başladı. Dumanlar şekil değiştirerek insan suretine büründü. Gözleri kırmızı, bedenleri şeffaf varlıklar. Cinler, Leyla'nın etrafını sardı. Biri, tıslayan bir sesle konuştu. Bizi çağırdın, şimdi bedelini ödeyeceksin.
Leyla, korkudan dona kalmıştı. Cinler, onu köşkün bodrumuna doğru sürükledi. Bodrumda eski bir kuyu vardı, kuyunun içinden çığlık sesleri geliyordu. Cinler, Leyla'ya döndü. Bu kuyu, bizim dünyamıza açılan kapıdır. Seni oraya göndereceğiz, ta ki bir başkası seni kurtarana kadar. Leyla, çığlık atmaya başladı. Ancak sesini kimse duymuyordu. Cinler, onu kuyunun kenarına getirdi ve itmeye hazırlandı. Tam o sırada köşkün kapısı aniden çarptı. Yaşlı bir adam, elinde bir mushaf ve tütsüyle içeri girdi. "Durun, ona dokunamazsınız," diye bağırdı. Cinler, yaşlı adama bakarak geri çekildi. Adam, hızlıca dualar okumaya başladı ve cinler dumanlar halinde dağılıp kayboldular. Leyla yaşlı adama sarıldı. Adam, kasabanın eski imamıydı ve köşkün lanetini biliyordu. "Bu köşke bir daha asla gelme," dedi ciddi bir sesle. "Cinler çağrıldıklarında asla geri dönmezler. Sen şanslısın ki yetişebildim." Leyla, o geceden sonra asla köşke yaklaşmadı. Ancak her gece rüyalarında o kuyuyu görüyor ve cinlerin fısıltılarını duyuyordu. Sanki onu geri çağırıyorlardı. Leyla, o korkunç geceden sonra bir hafta boyunca kendine gelemedi. Rüyalarında sürekli o kuyuyu görüyor, cinlerin fısıltılarını duyuyordu. Sanki onu çağırıyorlardı. Ancak bu kez rüyalar daha da gerçekçiydi. Bir gece rüyasında kendini köşkün bodrumunda buldu. Kuyunun kenarında duruyordu ve cinler onu içeri itmek üzereydi. Tam o sırada uyandı, ter içinde ve nefes nefese. Ertesi gün kasabanın eski imamını bulmaya karar verdi. Yaşlı adam köşkün lanetini biliyordu ve belki de ona yardım edebilirdi. Leyla, kasabanın camisinin yanındaki küçük evde yaşadığını öğrendi. Kapıyı çaldığında yaşlı adam onu tanıdı ve içeri davet etti. "Demek rüyalar görmeye başladın," dedi yaşlı imam, Leyla'nın anlattıklarını dinledikten sonra. "Bu, cinlerin seni çağırdığı anlamına geliyor. Onlar seni kuyuya çekmek istiyor." Leyla korkuyla sordu. "Peki neden ben? Ben sadece merak etmiştim, o kadar." Yaşlı imam derin bir iç çekti. "Bu köşkün laneti, senin merakından çok daha eskiye dayanıyor. Anlatacaklarımı dikkatlice dinle. Çünkü bu hikaye senin hayatını kurtarabilir." Köşkün laneti. Yaşlı İmam köşkün yıllar önce Mehmet Efendi adında bir büyücüye ait olduğunu anlattı. Mehmet Efendi, hüddam ilmiyle uğraşan, cinlerle iletişim kuran bir adamdı. Ancak onun amacı sadece bilgi edinmek değildi. Cinlerin gücünü kullanarak kasabayı kontrol etmek istiyordu. Mehmet Efendi köşkün bodrumunda bir kuyu kazdırmıştı. Bu kuyu, cinler alemiyle dünya arasında bir kapıydı. Cinler, bu kuyu sayesinde dünyaya gelip gidebiliyordu. Ancak bir gece işler kontrolden çıktı.
Mehmet Efendi, cinleri çağırdığında onların gücünü hafife almıştı. Cinler, onu ve ailesini cezalandırdı. Köşk, o günden beri lanetliydi. Senin çağırdığın cinler diye devam etti yaşlı imam. Mehmet Efendi'nin çağırdığı cinlerdi. Onlar hala o kuyunun etrafında dolaşıyor ve yeni kurbanlar arıyor. Leyla korkuyla sordu. Peki ben ne yapabilirim? Nasıl kurtulabilirim? Yaşlı imam ciddi bir ifadeyle baktı. Cinlerin seni çağırmasının bir nedeni var. Sen, Mehmet Efendi'nin soyundan geliyor olabilir misin? Leyla, şaşkınlıkla başını salladı. Hayır, benim ailem bu kasabayla hiçbir bağlantısı olmayan sıradan insanlar. Yaşlı imam, düşünceli bir şekilde başını salladı. O zaman başka bir sebep olmalı. Cinler, senin ruhunda bir şeyler hissetmiş olabilir. Belki de sen, onların dünyasına açılan bir kapısın. Eski imamın sırrı yaşlı imam, Leyla'ya köşkün lanetini kaldırmanın bir yolunu bulabileceğini söyledi. Ancak bunun için köşke geri dönmeleri ve kuyuyu kapatmaları gerekiyordu. Ancak bu tehlikeli bir görev diye uyardı. Cinler bizi durdurmaya çalışacak, eğer başarısız olursak ikimiz de kuyunun içine düşeriz. Leyla tereddüt etti. Ancak rüyalarının giderek daha korkunç hale geldiğini biliyordu. Cinler onu çağırmaya devam ediyordu ve bir gün gerçekten kuyuya düşebilirdi. Tamam, dedi kararlı bir sesle. Köşke geri dönelim ve bu laneti sonlandıralım. Yaşlı imam birkaç dua ve tütsü hazırladı. Bu dualar cinleri uzak tutacak. Ancak dikkatli olmalıyız. Cinler bizi kandırmak için her yolu deneyecek. O gece Leyla ve yaşlı imam köşke doğru yola koyuldu. Orman karanlık ve ürkütücüydü. Köşk yine o korkunç silüetiyle karşılarında duruyordu. İçeri girdiklerinde cinlerin fısıltıları hemen başladı. Sanki onları bekliyorlardı. Leyla ve yaşlı imam köşkün içine adımlarını attıklarında hava aniden soğudu. Duvarlardaki eski semboller sanki canlanmış gibi parlıyordu. Cinlerin fısıltıları her adımda daha da güçleniyordu. Yaşlı imam elindeki tütsüyü yakarak dualar okumaya başladı. Cinler bizi hissetti, hızlı olmalıyız, dedi ciddi bir sesle. Bodruma doğru ilerlerken Leyla'nın kalbi hızla çarpıyordu. Her adımda cinlerin varlığını daha da yoğun hissediyordu. Sanki gözlerini üzerlerinde hissediyordu. Bodrum kapısına ulaştıklarında yaşlı imam durdu ve Leyla'ya baktı. Bu kapının ardında kuyu var. Cinler bizi durdurmak için her şeyi yapacak. Hazır mısın? Leyla derin bir nefes aldı ve başını salladı. Evet, bu laneti sonlandırmalıyız. Kapıyı açtıklarında bodrumun içi tamamen karanlıktı. Yaşlı imam el fenerini yaktı ve kuyunun etrafında dolaşan siyah dumanları gördü.
Cinler onları bekliyordu. Kuyunun kenarında durduklarında cinlerin fısıltıları daha da güçlendi. "Geri dönün," diye tısladı bir ses. "Buraya ait değilsiniz." Yaşlı imam hiç duraksamadan dualar okumaya başladı. Cinler duaların gücüyle geri çekildi ancak tamamen yok olmadı. Leyla kuyunun kenarına yaklaştı ve içine baktı. Kuyunun dibinde karanlık bir boşluk vardı. Sanki sonsuz bir derinlik gibiydi. "Bu kuyu cinler alemiyle dünya arasında bir kapı," diye açıkladı yaşlı imam. "Eğer bunu kapatmazsak cinler dünyaya gelmeye devam edecek. Ancak kuyuyu kapatmak için bir bedel ödememiz gerekiyor." Leyla korkuyla sordu. "Ne tür bir bedel?" Yaşlı imam ciddi bir ifadeyle baktı. "Kuyuyu kapatmak için bir ruh feda etmeliyiz. Cinler bir kurban istiyor. Eğer bunu yapmazsak kuyu asla kapanmayacak." Leyla şok olmuştu. "Yani birimiz ölmek zorunda mı?" Yaşlı imam başını salladı. "Evet. Ancak bunu yapmadan önce başka bir yol deneyebiliriz. Cinlerle anlaşma yapabiliriz. Onlara kuyuyu kapatmaları karşılığında bir şeyler teklif edebiliriz." Cinlerle anlaşma. Yaşlı imam, cinlerle iletişim kurmak için bir ritüel hazırladı. Kuyunun etrafına tütsüler yerleştirdi ve dualar okumaya başladı. Cinler, dumanlar halinde belirdi ve onlara doğru yaklaştı. "Ne istiyorsunuz?" diye tısladı bir cin. Yaşlı imam cesurca konuştu. "Bu kuyuyu kapatmanızı istiyoruz. Karşılığında size bir teklifimiz var." Cinler alaycı bir şekilde güldü. "Bize ne teklif edebilirsiniz ki? Sizin dünyanızda bizim ihtiyacımız olan hiçbir şey yok." Leyla birden aklına gelen bir fikri söyledi. "Size özgürlük teklif ediyoruz. Bu kuyu kapandığında artık dünyaya gelmek zorunda kalmayacaksınız. Kendi aleminizde özgürce yaşayabilirsiniz." Cinler bir an için sessiz kaldı. Ardından liderleri konuştu. "Bu teklifi kabul edebiliriz. Ancak bir şartımız var. Kuyuyu kapatmak için bir ruh feda etmelisiniz. Bu, anlaşmamızın bir parçası." Leyla ve yaşlı imam birbirlerine baktı. Bu, tehlikeli bir anlaşmaydı. Ancak başka seçenekleri yoktu. Yaşlı imam kararlı bir sesle konuştu. "Kabul ediyoruz. Ancak ruhu nasıl feda edeceğiz?" Cinler alaycı bir şekilde güldü. "Kuyunun içine atlayan kişi ruhunu bize verecek. Ancak dikkat edin, bu geri dönüşü olmayan bir yol."
Karar anı Leyla ve yaşlı imam bir an için sessiz kaldı. Bu, hayatlarının en zor kararıydı. Yaşlı imam Leyla'ya baktı. Ben yaşlı bir adamım. Hayatımın çoğunu yaşadım. Senin ise önünde uzun bir hayat var. Ben kuyuya atlayacağım. Leyla, gözleri dolmuş bir şekilde başını salladı. Hayır, buna izin veremem. Ben bu laneti başlattım, ben sonlandırmalıyım. Yaşlı imam, Leyla'nın elini tuttu. Sen genç bir kadınsın, hayatın daha yeni başlıyor. Benim görevim seni korumak. Bu benim son hizmetim olacak. Leyla, gözyaşlarını tutamadı. Ancak yaşlı imam kararlıydı. Kuyunun kenarına yaklaştı ve son bir kez dua okudu. Ardından kuyuya atladı. Yaşlı imam kuyuya atladığı anda bodrumdaki hava aniden değişti. Siyah dumanlar hızla kuyunun içine çekildi ve cinlerin fısıltıları kesildi. Leyla, kuyunun kenarında diz çökmüş, gözyaşları içinde yaşlı imamın adını haykırıyordu. Ancak geriye sadece sessizlik kalmıştı. Bir süre sonra kuyunun içinden hafif bir ışık yükselmeye başladı. Leyla şaşkınlıkla geri çekildi. Işık yavaşça yükselerek bodrumu aydınlattı. Cinlerin varlığı tamamen yok olmuştu. Sanki lanet sona ermiş gibiydi. Leyla, yaşlı imamın son sözlerini hatırladı. Bu, benim son hizmetim olacak. Onun fedakarlığı laneti sonlandırmıştı. Ancak Leyla içinde bir boşluk hissediyordu. Yaşlı imam onu kurtarmak için hayatını feda etmişti. Kasabaya dönüş Leyla, köşkten ayrıldığında hava aydınlanmaya başlamıştı. Orman artık o kadar korkutucu görünmüyordu. Kasabaya geri döndüğünde insanlar onu merakla karşıladı, köşke gittiğini ve yaşlı imamın fedakarlığını anlattı. Kasaba halkı hem şaşkın hem de üzgündü. Yaşlı imam, kasabanın sevilen bir figürüydü ve onun kaybı herkesi derinden etkilemişti. Leyla, yaşlı imamın evine gitti. Ev hala onun varlığını hissediyordu. Kitaplığında hüddam ilmi ve cinlerle ilgili pek çok eski kitap vardı. Leyla, bu kitapları incelemeye başladı. Belki de yaşlı imamın notları ona yardımcı olabilirdi. Bir kitabın arasında yaşlı imamın el yazısıyla yazılmış bir mektup buldu. Mektupta şunlar yazıyordu. Sevgili Leyla, eğer bu mektubu okuyorsan, demek ki ben artık yanında değilim. Köşkün lanetini sonlandırmak için elimden geleni yaptım. Ancak cinler tamamen yok olmadı. Onlar sadece geri çekildi. Eğer bir gün yeniden ortaya çıkarlarsa, bu kitaplardaki bilgilerle onlarla başa çıkabilirsin. Kendine iyi bak ve asla korkma. Sen güçlü birisin. Leyla, mektubu okuduktan sonra gözyaşlarını tutamadı. Yaşlı imam, ölümünden sonra bile onu korumaya çalışmıştı. Yeni bir başlangıç Leyla, kasabada kalmaya karar verdi.
Yaşlı imamın evini temizledi ve kitapları düzenledi. Cinlerle ilgili bilgileri öğrenmeye başladı. Belki de bir gün bu bilgiler işine yarayabilirdi. Ancak her gece rüyalarında kuyuyu görüyordu. Cinler onu çağırmaya devam ediyordu. Sanki lanet tamamen sona ermemiş gibiydi. Leyla bu rüyaların anlamını çözmeye çalıştı. Belki de cinler hala onun peşindeydi. Bir gece rüyasında yaşlı imamı gördü. Yaşlı imam ona gülümsüyor ve şunları söylüyordu. Leyla, lanet tamamen sona ermedi. Cinler hala senin ruhunda bir şeyler arıyor. Onlarla yüzleşmelisin. Ancak bu kez yalnız değilsin. Ben her zaman seninleyim. Leyla, uyandığında kendini daha güçlü hissediyordu. Yaşlı imamın ruhu onu koruyordu. Artık cinlerle yüzleşmeye hazırdı. Cinlerle son yüzleşme Leyla köşke geri döndü. Ancak bu kez yalnız değildi. Yaşlı imamın ruhu onunla birlikteydi. Bodruma indiğinde kuyunun etrafında yeniden siyah dumanlar belirdi. Cinler geri dönmüştü. Seni bekliyorduk diye tısladı bir cin. Ruhunu almak için geri döndük. Leyla cesurca konuştu. Beni alamazsınız. Ben güçlüyüm ve sizi durduracağım. Yaşlı imamın ruhu Leyla'nın yanında belirdi. Birlikte dualar okumaya başladılar. Cinler duaların gücüyle geri çekildi. Ancak bu kez tamamen yok oldular. Kuyu aniden kapanmaya başladı. Sanki lanet sonunda sona ermişti. Leyla, köşkten ayrıldığında içinde bir huzur hissetti. Yaşlı imamın ruhu ona son bir kez gülümsedi ve kayboldu. Artık gerçekten özgürdü. Leyla, köşkün lanetini sonlandırdıktan sonra kasabaya geri döndü. Artık her şey eskisi gibi değildi. Yaşlı imamın yokluğu kasabada büyük bir boşluk yaratmıştı. Ancak Leyla, onun mirasını yaşatmak için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Yaşlı imamın evini bir kütüphaneye dönüştürdü. Cinler, hüddam ilmi ve eski büyülerle ilgili kitapları burada topladı. Kasaba halkı bu kütüphaneyi ziyaret ederek bilgi edinebiliyordu. Leyla, yaşlı imamın bilgeliğini insanlara aktarmak için çabalıyordu. Ancak her şey yolunda gitmiyordu. Leyla, hala rüyalarında kuyuyu görüyordu. Cinler tamamen yok olmamış gibiydi. Sanki lanet tamamen sona ermemişti. Leyla bu durumu kabullenmişti. Artık cinlerden korkmuyordu. Onlarla nasıl başa çıkacağını biliyordu. Kasabada yeni gelişmeler kasabada, köşkün lanetinin sona erdiği haberi hızla yayıldı. İnsanlar Leyla'ya büyük bir saygı duyuyordu. Ancak bazıları köşkün hala tehlikeli olduğunu düşünüyordu. Köşk yıllardır terk edilmişti ve insanlar oraya gitmeye cesaret edemiyordu.
Leyla, köşkü yeniden inşa etmeye karar verdi. Köşk, artık bir korku sembolü değil, bir bilgelik merkezi olacaktı. Kasaba halkı bu projeye destek verdi. Köşk, yavaş yavaş eski ihtişamına kavuşuyordu. Ancak köşkün bodrumundaki kuyu hala oradaydı. Leyla, kuyunun üzerini demir bir kapakla kapattı. Artık kimse o kuyuya yaklaşamıyordu. Kuyu, lanetin son kalıntısıydı ve Leyla onu asla unutmayacaktı. Yaşlı imamın mirası. Leyla, yaşlı imamın anısını yaşatmak için her yıl bir anma töreni düzenlemeye başladı. Kasaba halkı bu törenlere büyük bir ilgi gösteriyordu. Yaşlı imam kasabanın bir kahramanı olmuştu. Leyla, yaşlı imamın notlarını incelerken onun cinlerle ilgili daha fazla bilgiye ulaştı. Cinler aslında tamamen kötü değildi. Onlar sadece insanların korkularından besleniyordu. Leyla, bu bilgiyi kasaba halkıyla paylaştı. İnsanlar, cinlerden korkmak yerine onları anlamaya çalışıyordu. Lanetin gerçek sonu. Bir gece, Leyla rüyasında yaşlı imamı gördü. Yaşlı imam ona gülümsüyor ve şunları söylüyordu. Leyla, lanet tamamen sona erdi. Cinler artık bizi rahatsız etmeyecek. Sen, benim mirasımı yaşattın ve kasabayı korudun. Şimdi sıra yeni bir hayata başlamakta. Leyla, uyandığında içinde bir huzur hissetti. Artık rüyalarında kuyuyu görmüyordu. Cinler tamamen yok olmuştu. Lanet sonunda sona ermişti. Yeni bir başlangıç. Leyla, kasabada yeni bir hayata başladı. Köşk artık bir bilgelik merkezi olmuştu. İnsanlar burada bilgi ediniyor ve korkularını yeniyordu. Leyla, yaşlı imamın mirasını yaşatmak için çabalıyordu. Ancak her şey yolunda gitmiyordu. Leyla, hala yaşlı imamın yokluğunu hissediyordu. Onun bilgeliği ve rehberliği her zaman yanında olacaktı. Leyla, köşkün penceresinden dışarı baktı. Orman artık o kadar korkutucu görünmüyordu. Güneş, ağaçların arasından süzülüyor ve kasabayı aydınlatıyordu. Leyla, içinde bir huzur hissetti, artık gerçekten özgürdü. Son sözler. Leyla, yaşlı imamın mezarına gitti. Mezar, taşında şunlar yazıyordu. Bilgelik, korkuyu yener, inanç, laneti sonlandırır. Leyla, mezar taşına dokundu ve şunları söyledi. Seni asla unutmayacağım. Mirasın her zaman yaşayacak. Güneş, ufukta batarken Leyla kasabaya geri döndü. Artık yeni bir hayata başlamaya hazırdı. Lanet sona ermişti ve gelecek umutla doluydu.